Selamun aleyküm. Ozon U Y Z nasıl kullanılmalı? Kaç gün sürülmeli? U-, uyuz hastalığı için. <laughs> Uyuz. Aslında ben uyuz için böyle bir şey düşünmüyordum. Yani bir gün bir biri bana böyle sabun getirdi. Mavi sabun, şeffaf, çok güzel. Aa, maşallah dedim, mükemmel, dört dörtlük. Ben aslında saçımı sabunla yıkarım. Bıttım sabunu, kükürtlü sabun, katranlı sabun falan filan. Defneli sabun. Çünkü şampuanlara güvenmiyorum. İçerisinde hep kimyasal var. Şimdi biz kimyasal olmayan sodyum lauril sülfat, sodyum lauril eter sülfat, paraben, alkol içermeyen doğal sabun, şampuan ürettik. Şimdi kendi şampuanımızı kullanıyoruz. Sorun yok. Ama önceden alıştığım için sabun kullanıyorum. Doğal sabun. Bu mavi sabunu kullandım doğal diye. Aa, bir hafta sonra uyuz gibi kaşınmaya başladım. Böyle kaşınıyorum, kaşınıyorum. Sonra kontrol ettirdim. Uyuz değilsin. Uyuz değilsin de niye kaşınıyorum? Tahriş olmuş. Neden tahriş olmuş? Kullanmış olduğum bu mavi sabun o kadar kalitesiz ki sadece şeffaf rengi güzel, gerisi çöp. Yani bir holding böyle ucuz bir şey üretip de vatandaşa sunar, ayıp değil mi ya? Zaten paraya mı ihtiyacın var? Milyar dolar kazanıyorsun. Bir de vatandaşa böyle rahatsız edici ürün üretiyorsun. Hiç yakıştıramadım. Çok ayıp etmişler. Neyse. He, biz ne yaptık? Bunun birleşiminde limon otu ekstraktı var. Limon otu. Uyuz böceğine karşı dünyada en etkili etken madde içerir. Eterik yağlar. Uyuz böceği cildin altına geçiyor. Cildin içerisinde derinin altına yuva, yumurta yapıyor. Kimyasal ilaçlar derinin üstündekine sürdüğün zaman uyuz böceğini öldürüyor ama yumurtaya zarar vermiyor. Bu nedenle tedavisi çok zor. İvertin denen bir hap var. Onun da ivermetin çok çok tehlikeli. Yan etkisi çok büyük. Ozon yağı. Ozonu biliyorsun, her türlü bakteri, virüs ve mantarı yok eder. Limon otu yağı. Bilya kekik yağı kandidaya karşı. Bilya karvakol içerir yüksek oranda. Karanfil yağı. Çay ağacı yağı Avustralya'da. Bu da uyuza karşı. Nim yağı. Bu da Hindistan'da yetişen nim ağacı. Her türlü parazite karşı etkili. Öyle özel bir güzel bir ürün ürettik. E, sürüyorsun eline, yüzüne, vücuduna, kaşına, her yerine sürüyorsun. Doğal.